Emine Kurt benim adım. 26 yaşındayım. Kursa akrabalarda, arkadaşlarda duydum burada kurs olduğunu.
Ben Emine. Benim yazma okumam yoktu. Arkadaşlarım okula giderdi. Babama sorardım. Beni ne zaman okula göndereceksin? Seneye derdi. Beni oyalarmış meğer.
Dediler işte okuma yazman yoksa kolayca öğrenemezsin. Okuma yazma kursu açık.
Okumayı biliyorsan her şeyi çözersin. Gözün önünü görüyorsun. Okuma yoksa hiç gözün önünü görmüyorsun. Var ama gözler bir şey görmüyorsun. Gözün önünde bütün engeller var, görmüyorsun.
Bunun için ben de geldim, yazıldım. 5-6 aydan öğrendim okuma yazmayı. Çünkü okuma yazma yoksa insan hiçbir yere gidemiyor. Hiçbir şey öğrenemiyor. Ne bir hastaneye gidebiliyor. Tek başıma artık gidebiliyorum. Bir çarşıya, bir yere gidebiliyorum. Eskiden gidemiyordum.
Anne dört kelimeydi bak, o dört harfi ben birleştiremiyordum, yazamıyordum. Çok da basit, çok da kolaymış. Çok şeyler öğrendim burada. Çocuklarımı getirdim burada, düzenli bir düzenleri oldu, arkadaş ortamı gördüler.
Çok güzeldi. Öncelikle bizim hocamız çok sabırlıydı. Çok teşekkür ederim ona. Çok sabretti bize. İlk başta hiç umudum yoktu. Ben dedim unuturum. Sürekli unutuyordum.
7 yaşındaki bir çocuk gibi bir tedirgindim, böyle telaşlıydım, hevesliydim.
Kendimde hiç beklemezdim ama öğrendim. Kendimi özgür hissediyorum. Çok özgür artık biliyorum. Kimseye ihtiyacım yok. Telefonuma mesaj geldiğinde okuyabiliyorum. Randevu alabiliyorum. Önce de alamıyordum. Gaziantep Toplum Merkezi, Allah razı olsun onlarda.
Burası çok güzel bir yer.
Bir dokunuş, bin hayat.